Akbaba, akbaba. Akbaba mı bunlar? Akbaba. Sanırım çektik bu sefer. <laughs> Çok güzel. Belgesel, hayvan belgeseli gibi olacak çünkü. Sol önde içeceğiz kımız.
Biz buradayız.
Evet, biz buradayız. Oo, buz gibi. Çok güzelsiniz. Bunlar yak. Kırgız çadırlarının olduğu yere geldik. Bu akşam burada kalacağız. Geçen gün ömürdendir. İsviçre'nin endemik çiçeğiymiş.
Buralar bembeyaz.
Hı.
Oraya gidiyoruz. Üstünde araba sürebiliyorsun.
Gök ve kayalar yan yana olduğu için gök kaya olmuş.
Evet, evet, evet. Kıya, kıya.
Yak etinden ve erişteden yapılmış.
Козу малтыраккан ай,
Günaydın sevgili gezginler. Bugün yine hep beraber çok güzel yerleri gezeceğiz. Sevgili arkadaşlarım burada. Bizim grup hep her zaman olduğu gibi bir arada.
Telaşemize.
Telaşemize bak, yerleşme telaşesi. Bugün üç bin beş yüz rakıma çıkacağız. Bir kanyon yürüyüşü yapacağız. Sonra göl kenarında kıl çadırlarda kalacağız. Haydi bakalım başlayalım gezmeye. Yollar normal bildiğimiz çakıllı, taşlı yollar. O yüzden aslında gitmemiz gereken yol uzunluğu yüz elli kilometre ama toplamda beş saatte anca gidebilecekmişiz. Çamlar görünmeye başladı. Kel dağlardan sonra Kel su gölüne giderken çamlar görünmeye başladı.
Ала тоонун козу малтыраккан ай, агатайдын кабагың ачылбаган ай, кабагыңан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагыңан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың.
Oo, çok güzel. Akbaba, akbaba. Akbaba mı bunlar? Akbaba. Aa! Koş, koş. Ay çok güzeller. Yuvasını mı bulduk?
Yuvası burada olmaz bunlar. Şey, sürüler var ya.
Sürü. Şu, şunlar da akbaba değil mi? Evet. Akbaba. Birisi bir şey diyor.
Belgesellerde.
Ben de buradan evet diye bağırıyorum. <laughs> Çok güzeller. Tamam, hadi gidelim. Teşekkür ederiz. O neydi? Adı neydi onun?
Kırgızca suur, İngilizce marmut, Türkçe bilmeyim.
Armut. <laughs> Porsuk gibi bir şey.
Sanırım çektik bu sefer. <laughs> Çok güzel. Kunduz, kunduz. Kunduz muymuş? Bir sürü vardı onlardan da ilk defa yakalayabildiysem yakaladım. Ee, o çekebildiysem bilmiyorum. Onu artık bilgisayarda bakacağım. Ama kunduz, kunduz. Kunduz muydu bu? Dağ sincapı. Ben hiç görmedim ya Türkiye'de bundan. Aa. Burada da yüksek dağlarda kendine toprağın içine yuva yapmış. Birçok yerde karşımıza çıktı ama ilk defa çekebildim zannediyorum. Bakacağız. Belgesel, hayvan belgeseli gibi olacak. Çünkü her taraf hayvan burada. Her taraf at, her taraf inek, her taraf koyun. Atlar çok fazla. Ve kunduzu da görmüş olduk.
Көк көйлөктүн этеги желбиреген ай, агатайдын жүрөгүң элжиреген ай, жүрөгүңөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, жүрөгүңөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай.
Bu inek mi? Hepsi inek herhalde.
Koy.
Koyun mu?
Koy.
Koyun, koyun.
Koy, эчки.
Koyun, keçi. İnek de var mı? Var.
Yok bir yakta.
Ay yok, görmüyorum. Bir taneyi benzettim. Ah çok tatlılar. Çok güzeller. Ya kuyrukları top gibi olan koyunlar bunlar. Adı nedir bilmiyorum. Bakmam lazım internete. İşte. Demek ki bu yörede o koyunlar yaşıyor. Çocuklar kımız satıyor yol kenarlarında.
Kaça satıyorlar ya?
Hayır.
Yok bir yakta.
Yok yok.
Söküldü. Söküldü.
Solkon'da içeceğiz kımız.
Tamam ama çocuklara da satın alalım, yazık.
Ya yolun ortasına yapmış koyuna bak.
Bak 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 kalk.
Az dere ödevleri көрсөтүп мейли.
Her taraf bozkır. O yüzden hayvancılık çok fazla. Karşıda da karlı dağlar, Ala, Alado, Alado. Tanrı dağları bizim dilimizde. Yani bizim bildiğimiz Tanrı dağları, bunları e, Kırgızlar Alado diyorlar bunlara.
İlginç bir coğrafya. Yani bizim alışkın olmadığımız türde bir coğrafya ama her şeyiyle böyle her yerine bakası geliyor insanın. Gerçekten çok güzel bir coğrafya. Ağaç yok. Köl suya giderken köl, kel su, kel su, gel su diyorlar. Ee, kel suya giderken öğlen yemeği molası verdik. Bir kanyona ineceğiz. Vadiye. Orada bir yemek molası vereceğiz suyun kenarında. Sonra suyun içinde yürüyeceğiz dedi rehberimiz. Şu anda yürümek için ve yemek için lazım olan her şeyi aldık. İniyoruz suyun kenarına. Ve bir serin bir serin. Mola yerimize ulaştık. Herkes bizden önce ulaşmış. Şöyle inelim biz de. Eren, Nurten, şöyle bak Hüseyinlerin olduğu yerde mi otursak yoksa bir araya toplanalım? Olmaz mı? Sağ olsun rehberimiz ve guru ekip başkanımız hazırlamış bize çayımızı, kumanyamızı, yemeğimizi. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Oo, bayağı da zengin. Çok teşekkür ederim. Bu ha meyve suyu. Tamam.
Havuç ve elma.
Çok teşekkür. Havuçlu elma.
Organik. Evet, organik.
Organik. Şahane. Çok teşekkür ederiz. Tamam, şimdi yiyelim artık biz. Şimdi dağ bayır hayvan olduğu için bana kalan yerde bu uçta da o uçta da hayvan gelmiş, benden önce bir oturmuş yoklamış burayı. Şimdi ben de oturuyorum. Afiyet olsun gençler. Bizim grup da burada.
Birsen abla.
Evet, biz buradayız.
Şuraya gelir misiniz? Arkaya alamıyorum.
Birsin hocam ya. Heh.
Komple istiyorlar.
Evet, terliği olanlar gördüğünüz gibi kırmızı terliklerimi ta getirmişim, giyiyorum. <laughs> Suyun içinden gidiyoruz. Tabii ayakkabıları su geçirmeyenler de suyun içinden gidiyor. Diğerleri yukarıdan yürüyecek. Şuradan bakalım. Oo, buz gibi. Hii, çok soğuk. Çok soğuk. Ama çok güzel. Soğuk ama güzel, gel. <laughs> Tabii suya girmişken böyle gitmek lazım. Evet. Evet, çok güzel. <laughs> Şöyle ufak bir kanyon yürüyüşü yapıp sonra arabalara binip Kelsu'ya doğru devam edeceğiz. Dediler Çetin Bey, toprağın içinden çıkan çayır köpeği. Ha. Toprağın içinden çıkan biz kunduz mudur, dağ sincabı mıdır derken meğer çayır köpeğiymiş onlar. O kadar çok yuvası vardı ki çok da gördük. İnşallah çekebilmişimdir.
Arkasında var mı? Yerlerde yok. Arkasında yok muydu?
Ne yapayım ki?
Çok güzel değil mi oralar? Ama gidemiyoruz.
Mükemmel arkadaşım.
Yukarıdan
Arzu!
Gidemiyorum.
Arzu! Şey yapar mısınız? Çetin abi.
Al arkadaşım.
Çok güzel bir kanyon da ayağımızda uygun ayakkabı olmadığı için yürüyemedik. Şuradan yürüyecektik, ne kadar güzel. Böyle devam ediyor. Orada da Tanrı Dağları, karlar başında. Ağaç yok ama çok güzel bir coğrafya. Çok güzel bir yerdeyiz. Şöyle. Benimle birlikte dönsün. Dağların güzelliği. Şöyle dönelim. Dağlar arkamda olsun.
Şey Zeynep. Çektim.
Ee, inekler kendiler.
İnek miymiş onlar? Bir türlü yak göremedik. Yak dedikleri Tibet öküzü.
Göreceğiz gibi.
Yakı soframızda göreceğiz evet, akşam <laughs> yemekte. Orada bir sürü var yak dedi kaptanımıza. Yak ineğe benzer bir hayvanmış, hörgücü de varmış. Gerçekten de yaka hörgüçleri var sanki kızlar. Bak bak bak. Mandaya da mı benziyor bu? Açayım camı, oradan çekeceğim. Açayım camı, oradan çekeceğim.
Az toktayız.
Ha?
Durabız durabız.
Ha tamam.
Kapat kapat.
Kapatayım mı?
Az top durabız durabız.
Dur. Tam karşılarında dur da o zaman.
Yok yok yok.
Yaklar burada. Manda gibi. Bizim mandalara benziyor değil mi?
Bak tüylü tüylüdür.
Mandalara benzemiyor mu?
Tüylü tüylüdür. Bak ortadakine bak.
Durabız durabız.
Aa, bizona da benziyor. Evet, doğru söylüyorsun. En... Aa, tam, tam dağlara çıkmışlar.
Sonunda gördük sizi.
Sonunda yakları gördük.
Son karışım.
Bizon karışımı.
Ha. İnekle bizon karışımı bir şey. Gerçekten de şu ayakta olan bizona benziyor.
Leyla bak şunlar yakın.
Yanında atlar.
Bak şunlara bak.
Ay çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsiniz. Bunlar yak.
Bak karnının altında tüyleri görüyor musun?
Evet, her tarafı tüy.
Arabada düşme bula.
Bunların bizim bildiğimiz adı Tibet öküzü. Normal inekgillerden.
Hayvan hayvan.
Hayvan. Tö. Ha, onu bilmiyorum ne olduğunu. Onu görünce göster.
Görüşürüz.
Tamam. Tö. Tö diye bir hayvan varmış, onu gösterecek.
Кылык ачып алан ай, агатайдын кабагы Ачып балам ай, кабагыңан айландым агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагыңан айландым агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, агатайым ай, агатайым ай, агатайым ай, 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 ай.
O kadar çok çayır köpeği gördük ya, orada da bir tane var. Yani bu şeyde Bozkır'da her yerde çayır köpeği yuvası var, delikler var toprağın altına doğru. Değil mi? Aa, birisi de orada güneşleniyor, yatmış aşağı. Aha, dolu, her yer dolu. Çayır köpeğine doyduk vallahi bu gezide. Şöyle baktığın zaman köstebek gibi görünüyor ama suratına bakınca köpek gibi görünüyor. Da, sevimli bir hayvan. Biraz da tavşanı andırıyor. Güzel bir hayvandı çok. Beğendim hayvanı. Ama doyduk yani, hayatımda ilk defa gördüm, çok defa gördüm. Dağlar çok güzel duruyor.
Geldik.
Geldik mi?
Geldik.
Yok canım.
Geldik. Geldik.
Gerçekten mi?
Mına mına yurttan.
Kelsu Gölü bu. Aa, Kelsu Gölü burası mı?
Göl sıcakta öde tepede.
Öbür tarafta mı gideceğiz? Tamam. Biz burada mı yatacağız bu akşam?
Şu yaka gidelim.
Ha. Konaklama yerine gelmişiz. Dağlar çok güzel. Yurtların olduğu yere geldik. Yani e, Kırgız çadırlarının olduğu yere geldik. Bu akşam burada kalacağız. Birkaç at binme denememiz olacak. Eğer başarabilirsek yarın at denemelerinden sonra e, yarın artık atla mı gideceğiz yoksa yürüyerek mi gideceğiz Kelsu'ya, ona karar verilecek herhalde. Çünkü zor olursa yürüyerek gideceğiz. Çok güzel bir yerde bu akşam konaklıyoruz. üç bin beş yüz metredeyiz şu anda, değil mi?
Ulan ар жагына достор dışarıdalar.
üç bin beş yüz. üç bin beş yüz metredeyiz. Arabadan inmeden üşüdüğümüzü hissettik. Şimdi giyelim polarları ve etrafı dolaşalım. Çay içme. Yok. Gerçekten şimdi mi?
Yok yok, akşam yemeği yiyeceksin.
Ha tabii tabii. Bence de şu anda yiyemeyiz zaten. Et kokuyor burası.
Bir et var leğenlerle orada <laughs> yiyorlar.
Çay içeceğiz. He. Nefes nefese kalmış bir yürüyüş. Daha doğru tırmanıyoruz. üç bin beş yüz rakımda hem nefes alıp hem yürümek çok zor. Manzara süper. Arkadaşlarım süper. Ama nefes darlığı çekiyor ha insan. Nefes kolay çıkmıyor yani. Acaba bir zamanlar buralarda deniz mi vardı Kırgızistan'ın üç bin beş yüz rakımlı dağlarında? Burada deniz minaresi, salyangozu mu ne diyorlar buna, kabukları var. Ya da bu yörede yaşayan salyangozlar böyle mi? Bilmiyorum, bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim.
Gerçekten de yükseklikte yürümek çok zormuş. Çok yoruldum. Daha da çıkmayacağım. Şöyle bir manzara alalım. Aslında şuraya çıkacaktık ama bak, alışkın olanlar gidiyor. Nefes almak o kadar zor ki. Yorulmak değil. Nefesini toparlayamıyorsun yani. O yüzden buradan geri döneceğim. Zorlamanın anlamı yok. Daha bir hafta buralardayız. Hasta etmeyelim kendimizi. Bataklık olmuş ha. Kaynak mı acaba şey mi?
Kar suları mı?
Kar suları birikmiş olabilir oraya.
Olabilir. Belki öyledir.
Alttan da su çıkıyor olabilir. Çok su var burada çünkü.
Çok su var. Hadi gidelim.
Şakır şakır altı baksana.
Vallahi altı bataklık gibi.
Ana ayağıma su geçti ya. Seninki su geçirmiyor tabii.
Ne yapalım kız? Şey, oraya geçelim.
Kız oralar çok sulu. Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Haydi Leylim Leylanım, ben yoluna kurbanım.
Yal canım kurtulam,
ya ver benim dermanım. Hadi Leylim Leylanım, ben yoluna kurbanım. Yal canım kurtulam, ya ver benim dermanım. Şu ay şu şu beyaz şu beyaz çiçekler İsviçre'nin endemik çiçeğiymiş. Edelweiss'miş adı ve İsviçre'de bu çok önemli bir çiçekmiş. Hatta burada çok fazla var.
Buraya geldikleri zaman çığlık atıyorlarmış bunları gördüklerinde de zaman. Ve bu onlar için çok önemli bir çiçekmiş. Ee, bu bölge Kelsu bölgesi mi?
Burası Kökkıya Vadisi. Kelsu'ya yarın gideceğiz. Kelsu.
Kelsu, ha ben hep Kelsu bölgesi diye düşünüyordum.
Burası Kelsu değil mi şimdi?
Yani buraya Kelsu diyoruz ama mutlaka ismini isterseniz bu vadide Gökkıya.
Bölge olarak. Gökkaya.
Gökkaya.
Ha, gök ve kayalar yan yana olduğu için Gökkaya olmuş.
Evet, evet, evet. Kıya, kıya.
Güzel.
Mesela
Kelsu'ya gideceğiz ya.
Evet.
Ben internetten okuduğum kadarıyla zaman zaman şeyler çekiliyormuş, sular çekiliyormuş. Ama çok fazla bilgi bulamadım.
Hı hı.
Gölün e, su olarak beslenme kaynağı ne ve çekilme sebebi
Buzul.
buzullar, karlar.
ne?
Zaten bu buzullar var ya.
Ha, şu buzlar.
Onlar bezliyor tabii. Zaten bir ay önce doldu.
Ha, ha, su doldu anca erimeye başlayınca.
Yılbaşında yoktu. Haziran'da falan gelemedik. Turları yapamadık buraya.
Hı hı.
Şimdi doldu.
Şimdi doldu. Peki niçin çekiliyor?
Evet. Çekilmesinin sebebi şu. Kışın ılık bir hava olursa, tamam mı?
Hı hı.
Çekiliyor. Neden? Su donmuyor, akıp çıkıyor. Çünkü kışın buzullar erimiyor, tamam mı?
Ha. Hı hı.
Ama gölde olan sular akıp çıkıyor.
Ha, a- akma ağzı mı var?
Ve ilkbaharda geldiğinde yok. E, bu akıyor işte.
Heh. Akıyor. Ha, buradan geliyor.
Gölden gelen su bu.
Gölden geliyor. Ha ha, anladım.
Aynen. Ama kış soğuk olunca ve birdenbire havalar soğuyunca o göl donuyor tamamen.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Kalıyor orada.
Peki üstüne çıkabiliyor musunuz gittiğiniz zaman?
Tabii ki arabayla, arabayla.
Arabayla bile çıkıyorsunuz.
Kışın bazen karlar çok yağmadığı zaman buradan geliyoruz. Buralar bembeyaz.
Hı hı.
Oraya gidiyoruz. Üstünde araba sürebiliyoruz.
Oo, çok iyiymiş.
Çünkü şimdi bataklık, saz falan var yolda, tamam mı?
Hı hı.
Ondan dolayı şimdi gidemiyoruz arabalarla.
Hı hı.
Yoksa benim gibi ki arabaları bazıları götürüyor oraya kadar.
Ha, kışın daha iyi oluyor demek ki.
Hı hı.
Peki kışın da böyle tur düzenliyor musunuz oralara doğru?
Kışın çok ender, seyrek geliriz. Bir kere geldim sadece.
Zorlu çünkü buralar, değil mi?
Zor zor.
Zor. Gelen için de zor.
Abi araba maraba, araba maraba bir şey olursa, arızalanırsa yandık.
Ay Allah korusun. İnternet de çekmez buralara belki de.
Evet, Starlink vardı ama zor.
Ha, ha,
Yani biz iki bin on beşinden sonra duruyoruz. Gelmiyoruz.
ha.
iki bin on beşine kadar gidiyoruz.
Sonra Nisan'da tekrar başlıyorsunuz. Nisan, Mayıs gibi mi?
Mayıs.
Mayıs gibi tekrar başlıyorsunuz.
Mayıs'ta da biraz yağışlı oluyor.
Hı hı.
Şu aralar iyi.
Vallahi en güzel döneme denk gelmişiz galiba.
Biraz
Temmuz,
Bu
çimler yeşil olsaydı daha güzel olur
Ağustos güzel.
burada var ya çayır ne?
Haziran.
Çayır köpeklerine doyduk diyoruz, atlara doyduk. Ben atları çok severim, böyle göreyim diye can atarken burada sürü halinde at gördük ama bir türlü de.
Evet. Evet. Bakın.
Aa, bak orada da var. <laughs> Yarın hangi yolu takip edeceğiz biz şeye gidersin Kelsu'ya?
Yarın dümdüz gideceğiz.
Buradan.
Orada şeyler var. Yurtlar en son.
Hı hı.
Oradan sağa döneceğiz vadiye.
Ha. Böyle
Ve Kelsu işte böyle gidiyorsun, bu dağların arkasında kalıyor.
arkasında kalıyor. Tamam. Teşekkür ederim bilgiler için.
Rica ederim. Hangi T V?
Geçim kaynaklarını. Tütün, buğday ve şey yetişiyor diye görmüştüm. Ee, neydi?
Tütün fazla yok artık.
Yok mu artık?
Evet.
Geçim kaynakları nedir bu yörenin?
Altın madeni.
Öyle mi? Madencilik var.
Devletin tabii tabii tabii.
Ha.
Tekstil.
Tekstil var mı?
Fabrikalar çok tabii ki.
Ne, yurt dışından gelip açanlar mı yoksa burada şey pamuk falan yok galiba.
Ee, yerel, yerel, yerel.
Pamuk var mı?
Biz kumaşı Çin'den ve Türkiye'den getiriyoruz.
Ha, burada işleniyor.
Ondan sonra işletip konfeksiyonu yapıp satıyoruz.
Konfeksiyon var. Ha, şey, e, fason turizm evet çok güzel olmuş, iyi olmuş ya.
Hı hı. Bir de turizm oldu. Yavaş yavaş. Evet.
Ne zamandır turizm var?
Abi işte son üç gün, üç yıldır iyi gidiyor.
Çok iyi.
Pandemiden sonra patladı.
Çok iyi. İnsanların böyle dağlara, göllere, ormanlara ihtiyacı var. Burada ormanlık bölge var mı?
Evet. Var var var.
Bizim geldiğimiz bölgede yok ama.
Evet, bizim yok.
Hangi?
Ulanınkinden pencereden görüyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir de şey var. Karakol tarafı var. Orada çok orman var.
Ha. Bir de sizde hayvancılık var.
Var.
At, inek, koyun.
Hayvancılık var. At, inek, koyun.
Bir de şey gördük.
Evet.
Neydi o? Tibet öküzü.
Evet. Yak var.
Yaklar.
Evet.
Et, süt.
Yak eti yiyeceksiniz.
Tamam. Borsok. Teşekkür ederiz. Hmm. Vallahi yeni kızartmışlar.
Bayağı verdim.
Ay çok güzel. Rehberimiz de geldi. Artık yemeğe başlayabiliriz. <laughs> Uzak. Teşekkür ederiz.
Yemekte şey var. Önce Türkiye'den çok uzaklaşmasınlar diye.
Evet.
Çorba.
Mercimek çorbası geldi. Biz başlıyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Zencefil ve havuç salatası.
Pul biber yok.
İlk anda acı geldi ama şahane bir salata. Çok sağlıklı besleniyor insanlar.
Yak eti dedi ama değil mi?
Yemeğimiz geldi.
Yak eti dedi.
Bu yemeğin adı beş parmak yak etinden ve erişteden yapılmış.
Yak eti dedi. Ama çok güzel.
Ee, beş parmağını yenme, yiyor musun bunu yiyince? Yemeğin tarihçesini anlatıyorsunuz herhalde. Yemeğin tarihçesini mi anlatıyorsunuz?
Beş parmak arkadaşlar.
Evet.
Kazakların ve Kırgızların ulusal yemeği.
O kadar et
Evet.
Çok seviyoruz.
söylediniz, et konuştunuz.
Pilav da var bizde tabii.
Ha?
Ee, yani spagetti, hamur. Ondan sonra genelde at eti olur ama sizin için burada yak eti yaptık.
Yak eti, tamam. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi hemen tadına bakalım.
Karabiber mi bu?
Karabiberimizi üstüne serpelim.
Çok güzel ama.
Bakalım tadına.
Yalnız lezzetli, haberiniz olsun.
Güzel mi? Sen bakacaksın tadına Eren'ciğim.
Çok lezzetli.
Lezzetli mi? Tamam. Afiyet olsun.
Onunla da bunu et suyuyla pişirmişler ama bak sanki.
Es ya.
Hmm.
Yak eti yolda gelirken görmüştük. Bizonla inek arası bir şey.
Bunu et suyuyla pişirmişler.
Ee, genelde at etiyle yaparlarmış. Az önce rehber anlattı. Ama bizim için yak etinde yapmışlar.
Hmm, çok güzel. Yak eti koyun eti gibi.
Çok güzel.
Tadı koyun eti gibi. Kuzu eti gibi değil mi?
Ama küçük yakmış, yak.
Yak eti, yak. Aa, çok lezzetli. Hadi bize afiyet olsun.
Ала тоонун козу малтыраткан ай, агатайдын кабагың ачылбаган ай, кабагыңан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагыңан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай. Көк көйлөктүн этеги желбиреген ай, агатайдын жүрөгүң элжиреген ай, жүрөгүңөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, жүрөгүңөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай.